Herkese merhaba. Bugün sizlerle Rossmann'dan almış olduğumuz Hello Kitty sürpriz yumurtalarının açılışını yapacağız. Böyle üç adet Hello Kitty'li sürpriz yumurtamız bulunmakta. Şimdi bunları sırayla tek tek açacağız. İçinden sanırım Hello Kitty çıkıyor değişik versiyonlarda, değişik şekillerde. Umarız bize farklı güzel Hello Kitty'ler çıkar. O zaman hadi ilk Hello Kitty'mizle başlayalım. Evet, ilk Hello Kitty'miz. Açıyoruz. Dışında çikolatamız var. Çikolatamızı kenara koyalım. Bakalım. Böyle sevimli bir Hello Kitty çıktı ilkinden. Evet, burada bahsediyor. iki, dört, altı, sekiz tane böyle farklı Hello Kitty. üç tane de special olan Glow in the Dark, işte karanlıkta parlayan Hello Kitty bulabilirmişiz. Bize şu an şu çıktı. Kırmızı kalpli. Böyle bir Hello Kitty çıktı. Bakalım Special Edition'dan bulabilecek miyiz? Devam edelim o zaman. Açalım. Çikolatası da gayet güzel görünüyor. Ayıralım. Aa, aynısı çıktı. Hmm. Çok sevimli ama böyle olunca üzülüyorum tabii. Keşke farklı bir tane çıksaydı. Neyse, olsun. Yine aynı şeylerden bahsetmiş. İkilemiş olduk. <laughs> Devam edelim. Bakalım, sonuncuya geldik. Hmm. Bundan ne çıkacak? Karanlıkta parlayan çıkmasa bile umarım farklı bir şey çıkar. Hop, bunu biraz kırdım. <laughs> Heyecanlandım çünkü.
Bakıyoruz. Aa, çıktı. Evet. <laughs> Boşuna heyecanlanmamışım. Evet, hemen bakalım. Pembe kurdelalı olan Special Edition çıktı, Glow in the Dark. Evet. <laughs> İki tane de kırmızı kalpli bunlardan çıktı. Ama buna çok sevindim. Kurdelesi de çok tatlı. Çiçek şeklinde. Evet, bu şekilde çok sevimli. Diğerleri de çok sevimli. Ama tabii bunun çıkması ayrı bir güzel oldu. Bu şekilde almış olduğumuz üç adet sürpriz yumurtadan çıkanlar böyle. Diğer seri bu Hello'nun sanırım. Bu da çok sevimli görünüyor. Bal kabağı var üstünde. Diğer Glow in the Dark'lar da çok sevimli görünüyor. Bakalım devam edeceğiz. Bir sonrakinde bakalım neler çıkacak bize. Umarım yine olmayanlar çıkar. Böyle ikilemeyiz. Yine de olsun, güzel şeyler çıktı. Şimdilik bu kadar. İzlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bizi beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Hoşça kalın.